Şöyle çekeyim. O, onları sil, bunu alırsın. Şunu tutsana ablam. Ha. Tamam mı?
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Çok sadesiniz bugün.
Şu an poz veriyoruz ya. <laughs> Oraya odaklıyım.
Olsun.
Şöyle gelelim, yolu kapatmayalım.
Kapatmıyorum. Kızlar merhaba.
Bugün doğal halinizdesiniz böyle. Çok böyle
E ben hep doğalım ya. Aşk olsun.
ya bazı böyle çok hani e, ş- kılık kıyafetinize çok
Saçım başım mı dağınık acaba?
Yok, gayet
dikkat ediyorsunuz.
Yok, gayet doğal değil. Bak burası komple böyle yürü. <laughs>
Ya spor yani spor demek istedim.
tırnaklar da renkli.
Spor evet artık böyle oldu. Ondan sonra öyle. Soracağımızı soralım, ne soracağınızı az çok.
İşler nasıl gidiyor efendim onu soralım.
İnşallah güzel güzel, hiçbir sorun yok hamdolsun. Allah herkesin işini gücünü.
İşler iyi.
Neler yapıyorsunuz Selin Hanım? Ne işlerin mesela? Ne işlerin? Sizin bir şeyiniz var. Güzellik merkeziniz.
Burada arkada güzellik salonumuz var.
Baş, başka ne var size?
Şubelerimiz var. Kozmetik markam, başka hiçbir şeyim yok.
Bir yurt dışına açılma durumunuz falan vardı.
Peki e,
Ne oldu onlar?
İnşallah onlar olursa olur, olmasa da olur. İşte bu var var olmaz olur mu?
Öyle bir düşünceniz vardı daha önce açıklama.
İnşallah onlar zamanla olabilecek şeyler.
böyle lüks kullanımınızla e, tutkunuzla da biniyorsunuz böyle lüks arabalar maşallah Allah daha iyi etsin.
Yok hayır, artık daha normal, doğal bir arabayla geldim.
Ama bayağı
Gördünüz eskisi gibi şey.
Rolls Royce'la gördük, Lamborghini, Ferrari'yle gördük sizi.
Ee, e, onların hepsi bir şeymiş ya hani gene de oldu yani, gene binebilirim ama hani bir heves, bir dönem öyle Allah nasip etti, aldık şimdi.
Sattınız mı hepsini?
Evet tabii tabii hepsini sattım.
bıraktınız mı onları?
Hepsini sattım.
Neden öyle bir karar aldı?
Neden özel bir sebebi var mı?
Eski eşimle e, şey yap, ayrıldık biliyorsunuz. Ondan sonra e, o da sattı. O devam ediyor gerçi, o da biniyor, ben ne bileyim.
Ha, mal paylaşımı gereği mi oldu?
Yok hayır ya, binmek istemedim. O dönem öyle geçti şimdi. Hani daha keyifli aldım hevesimi, öyle söyleyeyim yani.
Sosyal medyada çok yorum alan insansınız. Bazen böyle e, çok güzel eleştiriler de oluyor. Çok güzel tepkiler de oluyor ama bazen böyle sizi üzücü, kırıcı şeyler de oluyor muydu?
Olmuyor artık öyle şeyler, yok yok. Kimse kimseyi kırmasın, kimse kimseyi üzmesin. Hepimiz e, bazı sinirlendiğimiz insanlar, üzüldüğümüz şeyler oluyor ama geçiyor. Ben hayatı artık eskisi kadar çok ciddiye almıyorum. Öyle söyleyeyim.
Neden bu değişim oldu peki yani bir değişim mi?
Ne, ne değişti fikrinizi?
E çünkü hiçbir şey değişmiyor. Kendimden veriyorum. Boş boşuna üzülüyorum. Niye insanların, o benim doğrum benim doğrum. Onların düşünceleri beni ilgilendirmiyor ki. Onların yorumları da beni ilgilendirmiyor. Herkes kendine baksın. Herkes kendi ailesiyle.
Yani artık yani bir değişim mi yaptınız kendiniz? Yani böyle çok
Ve olgunlaştım diyeyim.
Olgunlaştınız.
Evet, olgunlaştım.
insanlara mesajınız nedir deneyimlerinizle ilgili bu konu?
Evet. Herkes iyi olsun, herkes mutlu olsun. Kimse bana merhaba demesin.
<laughs> Çok gençler böyle YouTuber falan olmak istiyor.
<laughs>
İşte e, Instagram fenomeni olmak istiyor. Onların için de bir örnek kişiliksiniz.
Yani iyi bir e, içerik üretirlerse, güzel olursa neden olmasın? Yani bu, bu sosyal medya hem e, yararlı olduğu kadar insanların yapmış olduğu paylaşımlara zararlı da olabiliyor. Yani kimse kimseyi rahatsız etmediği sürece, kimse kimseyi üzmediği sürece hepsi olabilir bunların şeyleri, problem yok.
Gö- Gökhan Bey'le gördük. Bir barıştınız, evlendiniz, tekrardan bir boşandınız, ikinci kez evlendiniz.
Evet, gördük, bir yemek yedik. Ondan sonra Ayrıldık. Eee, şey, iş yemeği gibi düşün.
İş yemeği. Siz bitti her şey ama işiniz devam ediyor değil mi?
Sinek mi geldi ya?
İş ortaklığınız mı devam ediyor sizin?
Evet, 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 devam ediyor.
Bir e, birliktelik yok ama e, şey iş arkadaşlığı var.
Devam ediyor. Ben Yok, yok, hayır. Evet, evet. Sinek mi geldi yüzüme, bir şey oldu.
Yok.
<laughs> Peki
Ondan sonra
Sanat camiasında da bazı isimlerle bir e, polemik durumunuz oldu. Bir, bir, bir Demet Akalın'la mesela bir şey oldu.
Yok artık kimseyle yok ki ben kimseyle konuşmuyorum ki. Ay, Demet Hanım çok değerli. Ben Demet Hanım'ı hâlâ çok seviyorum.
Görüşüyor musunuz kendisini?
Yok, hayır. İyi olsun, mutlu olsun.
şimdi yani e, şey mi diyelim, bu artık e, lüks arabalar, lüks e, görüntüler, yani aşırı böyle pahalı kıyafetler, çantalar falan görmeyecek miyiz? Siz artık değiştiniz mi? Öyle.
Yok, çantam pahalı.
Yok yani sanki öyle bir bu röportajdan öyle bir şey çıktı gibi, sizde de öyle bir his.
Hayır ya, o sadece o arabaları görmediğiniz için size öyle geliyor.
Heves dediniz.
Yoksa yani o o yüzden daha olgunlaştım. Daha böyle, hani, dikkat çekmek istemiyorum. Hani onlar o o zaman öyle oldu.
Yani
Şimdi artık öyle.
bunun bir sebebi var mı? Yani şöyle size zarar verdiğini mi hissettiniz bunu, yoksa yani psikolojik mi?
Yok, dedim ya olgunlaştım bir ay. Yo, zarar verme niye zarar versin? Çalışmışım, kazanmışım, almışım. Türkiye'nin en çok vergi ödeyen yirmi kadını arasına girmişim geçen sene.
Yok hayır, yani böyle hayatınızı böyle.
on yedinci olmuşum. Kimseye bir şey ispatlayacak bir şeyim yok ki. Canım istedi, aldım, bindim, sürdüm, sattım.
Şimdiki arabanız nasıl bir araba?
Şimdi yatırım yapıyorum. Normal bir jipim var.
Ne, neye yatırım yapıyorsun?
Yurt dışından bir ev aldım.
Eyvallah.
İngiltere'den.
Başka e, yatırım yaptınız böyle gayrimenkul, arsa, işte ev, daire var mı Türkiye'de?
Yok, öyle hiçbir şeyim yok. Yok. Sadece İngiltere'den bir ev aldım. İnşallah i ileride, eee,
Neden İngiltere böyle bir karar aldınız? Bir özelliği var mı?
Ya, o yo, bir özelliği yok. Yo, kısmet oldu, öyle oldu, aldık.
Neresinden aldınız İngiltere? <laughs> Şu hani çok popüler yerler varmış, onlar mı?
Evet, var. Güzel yerler var. Ben gideyim mi, ne olur?
Sonra oraya mı yerleşeceksiniz temelli?
Hayır, canım ülkemi bırakır mıyım? Gittiğimde orada kalmak için.
Peki.
Çantayı alır mı aşkım?
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Dikkat edin size. Siz de.
Teşekkürler.
Baybay, hoşça kalın.